Beşinci sınıf arkadaşlar, öğrenciler, herkese merhabalar. Beşinci sınıf bilişim teknolojileri ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. İkinci videoyla ve birinci soru. Algoritma konusunda işlenen akış diyagramlarında akışı başlatan ve bitiren şekil aşağıdakilerden hangisidir? A. Üçgen, B. Elips, C. Dikdörtgen, D. Kare. Evet, birinci soruyu B şıkkı olarak işaretliyoruz. Algoritma konusunda işlenen akış diyagramlarında akışı başlatan ve bitiren şekil elipstir. İkinci soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi matematiksel operatörler arasında yer almaz? Eksi, eşittir, artı veya. Evet, matematiksel operatörler arasında yer almaz diye bir soru vardır. Bunun doğru cevabı hangisi? Bakıyoruz. D şıkkıdır. Eksi, eşittir, artı, bölüm, bölme vardır ama veya yoktur. İkinci soru da D şıkkıdır. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi problem çözme adımlarından biri değildir? Bir plan yapmak, problem oluşturma, problemi anlama, çözümü değerlendirme. Evet, problem çözme adımlarından biri değildir. Bir plan yapmak, problem oluşturma, problemi anlama, çözümü değerlendirme. Problem oluşturma, problem çözme adımlarından biri olmadığı için burada da B şıkkını işaretliyoruz. Evet, üçüncü soruda B şıkkı. Beşinci sınıf arkadaşlar, dördüncü soruya başlamadan bir hatırlatmada bulunalım. Beşinci sınıfa ait iki tane oynatma listesi var. Birinde eğer ki İmam Hatip okuyorsanız İmam Hatip Arapça ders kitabının Türkçe'ye tercümesi var. Birinci üniteden altıncı üniteye kadar oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. İkinci oynatma listesinde de temel dini bilgiler, din kültürü ve ahlak bilgisi, sosyal bilgiler, Türkçe, bilişim teknolojileri, Siyer-i Nebi, Peygamber Efendimizin hayatı ve Arapça, bu derslerin sınavlarda çıkmış sorularının çözümleri var. Bu şekilde bilginiz olsun. Oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Oynatma listesinin adı ikinci dönem beşinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı sorular. Bilginiz olsun. Dördüncü soru. Ahmet'in bilgisayarına virüs bulaştığı için çok yavaşlamıştır. Ahmet'in yapması gereken şey aşağıdakilerden hangisidir? Antivirüs programı kullanmak, polise haber vermek, modemi kapatmak, teknik servise götürmek.
Evet, Ahmet'in bilgisayarına virüs bulaştığı için ne yapması gerekiyor? Teknik servise götürmek en son çare. Modemi kapatmak, bu da bir çare değil. Polise haber vermek hiçbir bu çare olamaz zaten. Antivirüs programını kurmak. Bunu kurduğu zaman ne yapıyor? Virüs bulaşan, bulaşan virüsü temizliyor. Kim? Ahmet. Evet. Burada antivirüs programı kurmak olarak işaretliyoruz dördüncü soruyu. Beşinci soru, bir aracı, nesneyi ya da sayıyı işletmek, çalıştırmak, kullanmak anlamında tanımlanan kelime aşağıdakilerden hangisidir? Veri, operatör, şoför, eğitmen. Bir aracı, nesneyi ya da sayı işletmek, çalıştırmak, kullanmak anlamında tanımlanan kelime aşağıdakilerden hangisi? Veri, operatör, şoför, eğitmen. Evet, beşinci soruyu da B şıkkı olarak işaretliyoruz. Operatör. Bu sorunun cevabı operatördür. beşinci sınıf öğrenciler, bu ikinci video. Birinci video yine oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Altıncı soru, bir problemin çözümü için aşağıda verilenlerden hangisi yapılmaz? Problemi iyi anlamak, problemi anlamadan hemen çözmeye çalışmak, problemi çözdükten sonra sonucu kontrol etmek, problemi çözmek için bir plan yapmak. Evet, bir problemin çözümü için aşağıda verilenlerden hangisi yapılmaz? Problemi iyi anlamak, problemi anlamadan hemen çözmeye çalışmak, problemi çözdükten sonra sonucu kontrol etmek, problemi çözmek için bir plan yapmak. Problemi çözmek için bir plan yapmak, bu bilgi doğrudur problem çözümü için. Problemi çözdükten sonra çözümü, sonucu kontrol etmek, bu da doğrudur. Problemi iyi anlamak, bu da problemi çözmeyi kolaylaştırır. Problemi anlamadan hemen çözmeye çalışmak, işte burada altıncı soruya doğru cevap olarak işaretliyoruz. Tekrar edecek olursak, bir problemin çözümü için aşağıda verilenlerden hangisi yapılmaz? Problemi anlamadan hemen çözmeye çalışmak, bu yapılmaz. Altıncı soru B şıkkıydı. Yedinci soru, bilgisayarların sonuca ulaşabilmek için algıladığı, işlediği, sonuç ürettiği veya daha sonra kullanmak üzere depoladığı her şeye denir. Boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelir? Blok, veri, operatör, o algoritma.
Evet, burada yedinci soruya baktığımızda tekrar okuyalım. Önemli olduğu için bilgisayarların sonuca ulaşabilmek için algıladığı, işlediği sonuç, ürettiği veya daha sonra kullanmak üzere depoladığı, depoladığı her şeye veri denir. Buraya veri yazacağız. yedinci soruda B şıkkı. sekizinci soru akış şemalarıyla ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Çeşitli şekillerden oluşur. Algoritmaların görsel olarak gösterilmesini de diyebiliriz. Farklı hareketler için farklı semboller kullanılır. Problemin sonucunu gösterir. Evet, akış şemalarıyla ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Bakıyoruz. Farklı hareketler için farklı semboller kullanılır değil. Evet, burada problemin sonucunu gösterir. gösterir. D şıkkını işaretleyeceğiz sekizinci soru için. sekizinci soru D şıkkı. Tekrar okuyacak olursak akış şemalarıyla ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Problemin sonucunu gösterir. Bu yanlış olandır. Yani burada D şıkkı, C şıkkı değil, yanlışlık oldu. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Futbol maçlarında her takımda olması gereken oyuncu sayısı on bir olup değişmezken her maçın sonucu farklı olabilmektedir. Burada maçın sonucu programlama sürecine göre aşağıdakilerden hangisi olabilir? Problem çözme yöntemi, değişken, sabit, mantıksal, operatör. Evet, dokuzuncu soruya baktığımızda burada ne işaretliyoruz? Tekrar edelim. Futbol maçlarında her takımda olması gereken oyuncu sayısı on bir olup değişmezken her maçın sonucu farklı olabilmektedir. Burada maçın sonucu programlama sürecine göre aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, burada B şıkkını işaretliyoruz. Değişken olacak. dokuzuncu soruya cevap olabilmesi için burayı değişken olarak işaretledik. onuncu soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi problem çözme stratejileri biri değildir? Çözme stratejileri biri değildir. Yani problem çözme stratejilerinden biri değildir. Çözümü değerlendir. Çözüm için deneme yap. Problem ifadesini yüzeysel oku. Önemli yerlerin altını çiz. Evet, burada çözümü değerlendirmek gerekir. Çözüm stratejilerinden biridir. Çözüm için deneme yap. Bu da stratejilerden biridir. Önemli yerlerin altını çiz. Bu da doğrudur. Ama burada problem ifadesini yüzeysel olarak oku. Bu problem çözme stratejilerinden birisi değildir. O zaman burada ne yapıyoruz? C şıkkını işaretliyoruz.
Onuncu soru C şıkkı. Tekrar hatırlıyoruz. Onuncu soruyu C şıkkı olarak işaretledik. Dokuzuncu soru B şıkkı. Sekizinci soru D şıkkı. Bunlar doğru. Yedinci soru B şıkkı. Altıncı soru da B şıkkı. Bakıyoruz. Beşinci soru B şıkkı. Dördüncü soru A şıkkı. Üçüncü soru B şıkkı. İkinci soru D şıkkı. Birinci soruyu da B şıkkı olarak işaretlemiştik. Evet, onuncu sınıf arkadaşlar. Bilişim teknolojileri ikinci dönem birinci yazılı soruları, ikinci yazılıya hazırlık videosu. İkinci video bu şekildeydi. Birinci videoya onuncu sınıfa, pardon beşinci sınıfa ait iki tane oynatma listesi var. Birinde yazılı sınav soruları var. Temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin hayatı, Siyer-i Nebi, din kültürü ve ahlak bilgisi, Arapça, Türkçe, sosyal bilgiler ve bilişim teknolojileri. Yani beşinci sınıf derslerin hemen hemen hepsinin sınavlarda çıkmış soruların bu şekilde çözümü var. Bilginiz olsun, oynatma listelerinden ulaşabiliyorsunuz. Evet, şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.